Biz Karabağ probleminin yine Azerbaycan'ın işgal edilmiş diğer bölgelerin 7 tane rayon ya da bölge toplamda Azerbaycan'ın topraklarının %20'si. Tüm bu sorunların Azerbaycan'ın sınır ve toprak bütünlüğü çerçevesinde çözümünden yanayız. Ve tüm BM Güvenlik Konseyi kararları olsun, Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi kararlarında olsun, bunu net bir şekilde görüyoruz. Yani buralar Azerbaycan'ın toprakları. Fakat bu sorunun çözümünde maalesef Agit üçlüsü üzerine düşen görevi yeterince yapmadı. Minsk üçlüsünden bahsediyoruz. Ve yine birkaç ay önce kendilerini Ankara'ya davet ederek bu sorunun diplomatik yoldan çözümü için çaba sarf etmelerini, çabaların arttırmalarını istedik. Biz de gerek Rusya, gerek ABD ile görüşmelerimizde bu konuyu gündeme getiriyoruz. Artık bu sorunun çözüme kavuşması gerekiyor. Bazı öneriler oldu. Azerbaycan esneklik de gösterdi esasen. Ama Ermenistan maalesef bu esnekliğe yanaşmadı. Yani şimdi uluslararası örgütlerin kararları var. Tüm dünya çaba sarf ediyor. Tıpkı Hafter gibi. Diğer taraftan bu Karabağ'da sözde bir seçim yaptılar. Ve Agit'e ve Minsk üçlüsüne bu seçimi tanımamalarını ve bunu net bir şekilde söylemelerini telkin ettik. Ve nitekim de bunu yaptılar. Uluslararası camia bu seçimi tanımadığını söyledi. Ermenistan'ın bütün bu tür provokasyonlara tevessül etme yerine bu sorunun bir an önce barışçıl bir şekilde çözümüne yanaşması gerekiyor. Biz her konuda olduğu gibi Azerbaycan'ın işgal edilmiş topraklar ve Karabağ meselesinde de her şeyimizle kardeş Azerbaycan'ın yanındayız. Bundan sonra da yanında olacağız. Azerbaycan bu sorunların çözümü konusunda nasıl arzu ederse biz de o şekilde Azerbaycan'ın yanında olmaya devam edeceğiz.
Okay, last two questions, if possible, about tourism, please.
Azerbaycan da turizm açısından çok güzel bir ülke. Bizzat biliyorum, gezilecek çok yerler var. Ve bu potansiyelini de iyi değerlendirmeye başladı. Gönülden tebrik ediyoruz.